Çarpım tablosu üç turnuvamız başlıyor. Evet çocuklar, bugüne kadar çarpım tablosu turnuvamızı hep bireysel olarak yarıştık ama bugün kızlar erkeklere karşı yarışacak. Oyunumuza başlamadan önce bugün bir misafir öğrencimiz var, Eylül. Eylül oyunlarımızı takip ediyormuş zaten. Eylül, en çok bu oyunu seviyormuşsun galiba. Evet, en çok çarpım tablosu. Eylül'ü biz nereden hatırlıyoruz? Daha önce, evet, Bilmece Anne müziğimizde işaret dilini yapmıştı ve Kanatlarım Var Ruhumda şarkısını Azra ile beraber söylemişti. Bugün yarışmamıza da misafir olarak katıldı. Ayrıca Eylül'le bir şarkı daha yapacağız. Ve Eylül, oyunu sen dışarıdan izliyorsun. Sen en çok kimi favori görüyorsun?
Eren'e.
Eren'i. Eren bugün maalesef gelmedi, rahatsız biraz, hasta. Ama başka günler yine yarışmamıza katılacak. Peki, başlayalım. sekiz kere sekiz.
Altmış dört.
Evet. yedi kere beş.
Otuz beş.
Evet, Boran önce söyledi. Bir kızlar bir erkekler bildi. Devam edelim. üç kere dört.
On iki.
Evet. Bu arada Ceyda şirinler, şirinler gibi bakalım.
Beş.
Ceyda saçların mavileşmiş.
Evet, boyadı böyle.
Evet, Çağatay'ın sarı saçlarına karşı Ceyda'nın mavi saçları. Peki, soruyorum. Arif, hazır mıyız? Sessiz olalım. beş kere yedi.
Otuz beş.
Evet. Zilan, inşallah bugün başarılı olacaksın diye düşünüyorum. Ama rakibin de zor gelmiş. Bakalım ne oldu? Çalıştın mı Zilan? Peki, soruyorum. yedi kere yedi.
Kırk dokuz.
Evet. altı kere altı.
Altı otuz altı.
Evet. sekiz kere dokuz.
Yetmiş iki.
Evet. üç kere sekiz.
Yirmi dört.
Evet. dört kere altı.
Yirmi dört.
Evet. üç kere dokuz.
Yirmi yedi. Yirmi beş.
yirmi yedi idi. Evet. Evet, bu arada sizin için bazı yorumlar geliyor. Gerçekten, Efecan size söylüyorum. Gerçekten ikizler mi diye. Gerçekten ikiz misiniz?
Evet.
Evet. Peki neden benzemiyorsunuz? Onu da bir söyleyin de.
Çünkü tek yumurta.
Evet, çünkü ayrı yumurta ikizleri değil misiniz?
Evet.
Evet, onun için ikizler.
Efecan bu arada senin için demişler ki hiç yerinde duramıyor, zıp zıp zıplıyor demişler. Ne kadar hareketli bir öğrenci demişler. Haklılar mı?
Haklı la.
Peki bakalım ikizlerden kim yenecek? Soruyorum. yedi kere dokuz.
kırk dokuz, yetmiş iki, seksen üç,
Evet Eylül. Sorumuz geliyor. üç kere yedi.
on, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi yedi,
üç kere yedi.
yirmi bir,
Evet Zeynep.
Ağzım ağzım.
Soruyorum. altı kere yedi.
kırk iki.
Evet.
Ay beni yener bu beni.
Şura bu arada senin mimiklerinle ilgili çok yorumlar geliyor. O gözlerini falan değişik yapıyorsun. Aynen şu an yaptığın gibi. Sen dramaya gidiyor musun Şura?
Evet.
Evet, bu yeteneği değerlendir.
Beni yenecek.
Belki bu sene seni güldür güldüre götürürüm. Bu sene de seni mi götürsem, ne yapsak? Hı? İster misin?
Ben isterim.
Evet, yorumlarda bazıları yazmış öğretmenim sizi güldür güldürde gördük diye, o siz miydiniz diye. Evet bendim. Biraz kiloluydum ama o zamanlar o bendim. Sormuşlar kaçıncı bölüm diye, onu da söyleyeyim madem. seksen dördüncü bölümdü.
Ben nasıl ki
Peki Şura,
Yenecek ya.
bakalım tiyatroculuğun nasıl olacak ileride merak ediyorum. İnşallah iyi bir yerlere geleceksin. Ama rakibin de zormuş şimdi, Boran.
Yener ki öğretmenim.
Boran bu arada sana da bazı söyleyeceklerim var. Wolverine'in filmi çıkıyormuş Boran. Duydun mu? Wolverine yaşlanmış ama bu sefer.
Her şey saçları dikey falan değil.
Beyazlamış, evet, böyle yaşlanmış. Bir de onun çizgi romanı var, onu biliyor musun?
Yok.
Old Man Logan diye. Bilmiyorsun. Peki Batman, Batman çizgi romanlarından ne haber?
İyi.
Var mı yeni çıkan çizgi romanları?
Var. Joker'le var.
Evet, Joker'le var. Adı ne?
Bilmiyorum ki ama adını hatırlamıyorum da çok güzel bir şeydi o.
Peki alınca bakarız, okuruz onları da. Sorumuz geliyor. sekiz kere altı.
altmış üç, elli dört, yetmiş iki, kırk sekiz.
Evet Şura. Şura ama çarpım tablosunda iyiydi Boran.
Ulan.
Peki ama şöyle bir şey var. Bu arada kuralımızı da söyleyelim. Eğer bir kişi kalırsa erkekler veya kızlardan yanındakini yenerse bir can kazanıyor ve istediği arkadaşını oyuna yeniden döndürüyor. Evet, yani diyelim ki Çağatay, tüm erkekler elendi, bir sen kaldın. Yanındakini yenersen bir arkadaşını oyuna tekrar getiriyorsun. Yakar toptaki can kazanma gibi. Evet, sorumuz geliyor.
Baktım kolay ama.
üç kere altı.
on sekiz.
Evet.
Şurayla mıyım ben şimdi?
yedi kere sekiz.
elli altı.
Aynı anda. Başka bir soru soruyoruz. dört kere dokuz.
otuz altı.
Evet Eylül. Eylül zor bir rakibi eledi. Ceyda ve Semih. Aa! <laughs> Semih yine Ceyda'ya meydan okuyor. Hadi bakalım. Durmadan karşılaşıyorsunuz siz ya. Mesela herkes Ceyda ile Çağatay'ın karşılaşmasını istiyor. Ama Semih hep karşılaşıyor. Bakalım bugün ne olacak? Soruyorum Semih. Semih sen de Deadpool'u seviyordun galiba.
Ben seviyorum öğretmenim.
Filmini izlemiş miydin?
Ben de. Evet öğretmenim izledik.
Ama onun filmi artı on üç değil miydi Semih?
Ben izledim öğretmenim, herkes öldürüyor ya. Çok güzel.
Ama artı on üç, bir on üç yaşını doldur ondan sonra izle.
Ben izledim.
Peki. Peki sorumuz geliyor. Soru bulamıyorum. Boran sor bir soru.
sekiz kere yedi. elli altı.
Evet Ceyda önce bildi. Sorumuz geliyor. yedi kere yedi.
kırk dokuz.
Evet Efe Necmi. beş kere beş.
yirmi beş.
Evet Ömer Aslan. dört kere dört.
yirmi dört. yirmi sekiz. on, on iki, on beş, on altı.
Evet Tuna.
dört, iki.
Çağatay yine Zeynep'le eşleşti. Bakalım şimdi ne yapacak? Soruyorum. üç kere üç.
dokuz.
Evet. Basit de sormaya başladım halbuki değil mi? beş kere altı.
yirmi, yirmi beş, kırk, otuz beş, otuz,
otuz. Efe Necmi otuz. beş kere altı otuz. Evet soruyorum. beş kere dokuz.
kırk beş.
Evet Eylül. Evet misafir öğrenci Ceyda ile beraber kaldı. Ceyda ve Tuna. Kızlardan iki kişi kaldı, erkeklerden üç kişi. Soruyorum. Heyecanlandık değil mi?
Evet ya.
Evet, ben bile çok heyecanlandım.
Ben de.
Soruyorum. Soracağım bir dakika. Soru bulamıyorum.
altı kere beş.
Oldu. Boran bir tane zor bir soru. Evet.
dokuz kere yedi. sekiz kere yedi.
Ne?
elli altı.
Dur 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 dur. Ben sorayım ben. Öyle karışıyor bir dakika. <laughs> Hayır hayır hayır.
beş kere beş. altı kere beş.
yedi kere altı.
kırk yedi.
Evet Ceyda bildi ve ikiye iki kaldılar. Artık kızlar mı erkekler mi kazanacak, çok az kaldı. Eylül yalnız yani çok zor bir rakip çıktı. Olsun ama buraya kadar geldin, çok iyi. Ne oldu Eylül?
Bu niye bana çıktı ya?
Ne?
Bu niye bana çıktı?
Ne diyorsun bu konu hakkında Çağatay?
Bilmiyorum, belki o yener.
Zaten yorumlarda diyorlar ki Çağatay yenilince biz şeyi kapatıyoruz diyorlar.
Öyle bir şey
Evet, videoyu kapatıyoruz diyorlar. Ama Çağatay sonuna kadar gidecek gibi duruyor bu sefer. Bakalım, Çağatay son çarpım tablosu şampiyonu sendin zaten. Şura'yı yenmiştim. Şura elendi. Şanslısınız bu sefer. Ama şöyle bir şey var. Kızlar bir kişi kalırsa istediği birini tekrar oyuna getirebiliyor. Ya evet, soruyorum. altı kere dört.
yirmi dört.
Evet Eylül.
Kızların kaldı.
Şimdi Eylül oraya bir yere oturabilirsin. Ceyda, kuralımız şu. Eğer Efe Necmi'yi yenersen bir can kazanıyorsun ve bir kişiyi oyuna tekrar döndürebiliyorsun.
İnşallah
Ama Efe Necmi'yi yenemezsen oyunu erkekler kazanacak. Erkekler diyenler, kızlar diyenler. Oo, kızlar daha çok. Kızlar daha çok istiyor. Ceyda, iki zor rakibe karşı bakalım bugün ne yapacaksın? Hayranlarını sevindirebilecek misin yoksa Çağatay mı hayranlarını sevindirecek? Evet. Necmi de tabii son, son günlerde çok şampiyon oluyor. Bu arada Eylül kalbini tutuyor. Eylül, çok mu istiyorsun kızların kazanmasını?
Ya Ceyda kazandı.
Ceyda kazansın diyorsun. Peki. Bu arada bazı şeyler söyleyeceğim. yirmi üç Nisan'da yaptığımız kartel yarışmasını, Kartel iki bin on altı minik rapçiler. Biliyorsunuz okul gösterimiz vardı, onu çok beğenmişler ve yenisini yapmayacak mısınız diyorlar. Yenisini yapacağız.
Kızlar yap. Kızlar yapacak ama.
Ona ben karar vereceğim. Bir de yeni bir kısa film çekecek misiniz diyorlar. Yeni kısa film de çekeceğiz. Ve bir soru var. O kısa filmdeki Fatma gerçekten Suriyeli mi diye. Evet, gerçekten Suriyeli ama şu anda Almanya'da kendisi. İki sene önce Almanya'ya taşındılar. Onu da buradan soranlar için söyleyelim. Bu arada bana mesaj geliyor çok sayıda. Çocuklar bir yerimize geçelim. Mesajımız şu. Diyorlar ki biz sınıfınızı ziyaret etmek istiyoruz ve ziyaret edemeyecek olanlar da size hediye göndermek istiyoruz diyorlar. Evet, adresimizi istiyorlar. Şöyle kısaca bahsedeyim. İstanbul'da olanlar, ziyaret etmek isteyenler Yenikapı Atatürk Havaalanı metrosuna binince Terazidere metrosuna biz üç yüz elli metre uzaklıktayız. Yani yakınız gayet. Adresimizi isteyenler de internetten Esenler Atatürk İlkokulu yazıp öğrencilerimize hediyelerini yollayabilirler sınıfımıza.
Öğretmenim zor sormasanız.
Peki ben bunları niye anlatıyorum? Heyecanınızı gidermek için. Peki dev final. Soralım. sekiz kere sekiz.
altmış dört, altmış dört.
Ya çocuklar, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu anlamak için şimdi videoyu kapatacağım. Bir daha izleyeceğim çünkü çok muallakta kaldım. Ve izleyeceğiz, izleyeceğiz. Kim söylediyse buradan devam edeceğiz. Bir saniye. Evet çocuklar, az önce tekrar izledik ve Ceyda'nın önce söylediğini gördük. Dev final.
Birini seçmem gerekmiyor muydu benim?
Birini seçmen gerekiyor ama şu anda iki kişi kaldığınız için artık gerekmiyor. Çünkü yenen kazanacak zaten. Evet, iki kişi kaldığı zaman zaten seçmeye gerek yok. Bir kişi kazanacak.
Dev.
Çağatay ve Ceyda sonunda ikisi karşılaştı. Bakalım şampiyon kim olacak? Hemen geçen seneye gidelim.
Geçen
Geçen sene ne olmuştu? Çağatay ve Ceyda finale kaldı. Çağatay diyenler bir alkışlasın. Peki. Peki. Ceyda diyenler. Peki. Soru geliyor. Sizin biraz heyecanınızı yatıştırmak için bunları sordum. Şimdi size bir final sorusu. sekiz kere dokuz.
altmış üç, yetmiş iki.
Evet, yetmiş iki. Alkışlıyorsunuz Ceyda'yı. Şampiyonumuz Ceyda. Evet, aferin.
sekiz, dokuz kere sekiz demiş.
Evet, bakalım bu sene ne olacak?
Şimdi bu sene dokuz kere dokuz.
Çağatay diyenler, Ceyda diyenler. Evet, soru geliyor.
Aa, Ceyda yani.
Çok heyecanlı ya. yedi kere sekiz.
elli altı.
Aynı anda. Bu bayağı zor olacak. Soruyorum.
dokuz kere dokuz.
yedi kere altı.
kırk iki.
Evet, Ceyda kazandı. Evet, ortalık karıştı. Peki.